Biri bir koca görür rüyasında. Yüz lira maaşlı, kibar bir adam. Evlenir, şehre taşınırlar. Mektuplar gelir adreslerine. Şen Yuva apartmanı, bodrum katı. Kutu gibi bir dairede otururlar. Ne çamaşıra gidilir artık ne de cam silmeye. Bulaşıksa kendi bulaşıkları, çocukları olur. Nur topu gibi. Elden düşme bir araba satın alınır. Kızılay bahçesine gidilir sabahları, kumda oynasın diye küçük Yılmaz, kibar çocukları gibi. Lağımcının hamam rüyasıdır rüyaların en güzeli. Uzanır yatar göbek taşına, tellaklar gelir dizilir yanı başına. Biri su döker, diğeri keseler. Elinde sabun beklerken biri, lağımcı pamuklar gibi çıkar dışarı. Orhan Veli Kanık.